Evet ben
Kanalıma hoş geldiniz. Bunu oynuyorduk, ben kazanmamıştım.
içmeyeceğim. Atayım.
Evet. Ama ben buraya gitmiştim.
İçecek mi?
Ben buraya gitmiştim yani geldim.
İçecek mi?
Yok içmeyeceğim. Ben buraya kazanmıştım. Gitmiştim ben buraya. Yine gitmiştim bundan. Bir kız sıçtı, onu yapmıştım. Onu yapamadık. Onu yapamadık da. Onu şey yaptık. Onu misli yaptık. Evet kazandık onu. Bak bak bak. Bak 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 be. Ne geliyorsun? Hadi. Alo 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 alo. Ne yapıyorsun be? Ben kazanmıştım. Oha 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 oha. Ben kazandım. Doğru. Bye bye. Bye bye.